Bakın, bu kitabın adı Medeni Bilgiler. Bunu alacaksınız, teşkilatlarımızın, genç teşkilatlarımızın tümüne dağıtacaksınız.
Kürsüden talimat verdi, elindeki kitabın teşkilatların tamamına dağıtılmasını istedi. Seçim vaadi olarak da müfredata sokacaklarını söyledi.
İnşallah iktidar olduğumuzda ilkokuldan itibaren bunu ders olarak okutacağız. Çok önemli bir eserdir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in grup toplantısında dikkat çektiği kitap gündem oldu. Medeni Bilgiler adlı kitapta İslam diniyle ilgili Muhammed'in kurduğu din bütün ulusallıkların üstünde yaygın bir Arap ulusçuluğu politikasına dayanıyordu. Bu Arap düşüncesi ümmet sözcüğüyle ifade olundu. Cümlelerinin yer aldığı görüldü. Kitapta ayrıca İslam dininin Türk milletini olumsuz etkilediği ileri sürülüyor. Türk milletinin milli bağlarını gevşetti, milli hislerin milli heyecanını uyuşturdu. Bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milliyetlerin fevkinde şamil bir ümmet siyasetiydi ifadeleri yer alıyor.
Bunu alacaksınız, teşkilatlarımızın, genç teşkilatlarımızın tümüne dağıtacaksınız.